Arkadaşlar hoş geldiniz. Bugün yeni bir oyun oynuyoruz. Adını ben de bilmiyorum. O yüzden yeni oyun oynuyoruz. Car is Car üç. Araba yan arabalar üç. Evet, hazırım. on altı yaşın altında oynayamazlar falan filan. Aman amma boş yaptım. Geç ya geç.
Oğlum sen bunu asabilirsin anneciğim.
Şş, video bitti. Arkadaşlar özür dilerim, az önce annem girdi. Özür dilerim, annem girdi az önce yanlışlıkla. Arkadaşlar kusura bakmayın, az önce annem girdi. Arkadaşlar yalan olmasın, hiçbir şey anlamadım. Hiçbir şey anlamadım. <coughs> Umarım güzel bir şey gelir. Arkadaşlar e, bir ağlama sesi duyuyorsanız kusura bakmayın. O benim kardeşimden geliyor. Hadi. Bir bakın.
Ne oldu lan otomobiller? Böyle yaparlar. Garaj.
How I built my super strong base to protect my sweetheart.
Arkadaşlar bu oyunu yükleyeyim mi? Yükle diyorsanız bir dahaki yarın bu oyunu çekeceğim. Ama buna on like isterim. Evet, bu videoyu on like gelirse bunu çekiyorum. Yarın. Ama on like gelmezse çekmeyeceğim. Hmm. Arabalar? Ne kadar çok araba var. Sondaki araba ne? Evet, arabalar. Arkadaşlar turboyu yeni bir şey aldık. Evet, güzel. Güzel. Şu an araba. Ee, ne yapayım ben bunu? Arkadaşlar umarım güzel bir şey gelir. Umarım harika geldi. Turbo çok iyi. Brrr.
Güzel, iyi.
How I built my super strong base to protect my sweetheart.
Arkadaşlar bu oyunu yükleyeceğim. Evet, yükleyeceğim. Hatta yüklüyorum. Yükleyelim abi şunu. Bundan sonraki videoda bunu çekeceğim.
A few minutes later.
Söz. Günelli'de böyle bir şey yapması birazcık saçma ama. Yani paraları yatırmışlar arkadaşlar. Bildiğiniz bayağı para yatırmışlar. Bakın bir de bizi kandırmaya çalışıyorlar en kötüsüyle. <coughs> Of, iyiymiş ha. Şunu yok. Bu neymiş? Yoo. Yakut. Hmm. Evet, yakutum var benim. Merhabalar. Hmm. Sen mi beni yakalayacaksın tipsiz? Hadi güzel bir şey gelsin. Bomba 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 dört. Arkadaşlar ben uça uça gidiyorum. Hadi bay bay.
Çok güzel tosladı ha. Oo, doksan bir. Bunda güzel şeyler alınabilir. <laughs> doksan bir bunun.
New. My boyfriend's got a level sixty warrior with a rare fountain. Wait, how did he hit level ninety barbarian in three minutes? And an epic reinforced gear.
Arkadaşlar bu oyun bir ara bende vardı. Aslında bunu da yükleyebiliriz. Bunu da yükleyelim. Neyse var. Değil mi arkadaşlar? Yuh. Hala ne? Yükleyelim abi seni de. Neyse çok abartmayalım arkadaşlar. Abartı işe ceylan yok. Abartı yok. Acı işe şeytan karışır. Söyleyemedim. İyiymiş ha bu. Hmm, hmm. Timsah seninle uğraşacağız. Birader. Hayırdır birader. <coughs> Oo. İyiymiş ha bu. Baba sen de mi yakıldın? Bir de minicik silah var. Bu ne? Anam. Boşa. Lan. Benim arkadaşı bırak. Benim arkadaş. Arkadaş. Ülkeli. Neyse arkadaşlar, bir bölümün daha sonuna geldik. Duba on dört beş Duba on dört kırk beşte kadar abone olmayı unutmayın. Bay bay.